Hocam,
Buyur.
gitmek mi iyi kalmak mı?
Vallahi öyle bir zaman gelir ki gitmek ilaç gibi gelir insana. Şayet kalınacaksa da gitmeyi çıkarmak gerek akıldan. Katlanmak gerek.
Peki ölmek mi iyi yaşamak mı?
İkisi de iyi.
Korkmuyor musun ölümden?
Niye korkayım ki? Sonu zaten belli olan bir şey için. Korkar mı hiç insan? Nasıl aldıysak bu nefesi, vakti geldiğinde vereceğiz.
Giderken eyvallah demek şart mıdır?
Katlanılacak gibi değilse.
Eyvallah.